Dair. Hani farklı farklı özellikleri var. Ya benim hikmetim biz büyük ölçüde çok her yerde bu serada alt kalan.
Şimdi şöyle bir şey. Sen nereye gittin? Git lan, kadraja girme lan. Çekil şunu.
Burası Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin 6 dönümlük serası ve bu serada bir yıl içerisinde işte bu elimdeki çim türünden tam 1 milyon adet üretildi. Bu çimin en belirgin, en önemli özelliği ise suya az ihtiyaç duyup kuraklığa dayanıklı olması. 10 kişilik ekip tarafından üretilen 1 milyon adet çim sayesinde belediye elektrik ve su maliyetlerinden %50, diğer bakım masraflarından %30 kar sağladı.
Geceleri sıcaklıklar da
Bunları bir yandan üretiyoruz, diğer yandan da alanlarımıza aktarıp daha da yaygınlaştırmasına, yayılmasına imkan tanıyoruz. Bu çim türlerini üreterek sadece kullanılan su miktarını azaltmayı da hedeflemiyoruz aslında. Biliyorsunuz bizim için bakım da çok büyük maliyet gerektiriyor. Bu çim türünü kullanarak biliyorsunuz sondajlarımızda su kullanırken aynı zamanda elektrik tüketimimiz de çok fazla. Su ve elektrik tüketimini %50 oranında azaltıyoruz. Ayrıca günlük yaptığımız bakımlar, ilaçlama, gübreleme, çim biçimi gibi bir takım bakım unsurlarını da %30 oranında azalttığımızı gördük biz bu çim türlerini alanlarımızda kullanarak.
Bu çimler biliyorsunuz Büyükşehir Belediyesi'nin parklarında kullanabiliyoruz. Onun dışında bütün orta refüjler bizlere ait. Orta refüjlerde de kullanıyoruz. Kavşak düzenlemelerimizde kullanıyoruz. İklim değişikliği ile ilgili ciddi bir takım şeyler yapılmalı. Biz de buna eğer bir farkındalık yaratabilirsek yetiştirdiğimiz Zoysia ve Senegustin çimleriyle çok da iyi bir şey yapmış oluruz diye inanıyorum. Bizim tabii üretimimiz sadece Zoysia ve Senegustin çiminden değil, biz kendi mevsimlik çiçeğimizi de üreten bir belediyeyiz. Bunun dışında budama artıklarımızı da değerlendiren bir belediyeyiz. Bu anlamda çevreci bir belediye olduğumuzu da net söyleyebilirim size. Budama artıklarımızı da alıp yeniden bitki ürettiğimiz için de kuvvetli bir ekiple çalışıyoruz. Alanda çalışan ekibimiz farklı, çimde çalışan ama bir 10 kişilik ekiple bu çimi daha da yaygınlaştırmak için uğraşıyoruz. Hem üretimi hem de alanlara aktarma adına.